Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ESLEMNUR size bir oyuncak tanıtımı daha yapacak.
Evet.
Evet anneciğim, bugün ne tanıtıyoruz arkadaşlara?
Bunu tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ESLEMNUR bugün atıştırmalıklarını tanıtacak size. Evet, açtık arkadaşlar. Patırtı kütürdüyle. O neymiş anneciğim?
Dondurma.
Evet, dondurma. Ama orada iki tane mi var ne? Hepsinden ikişer tane var. O zaman ne yapalım?
Çilek. Milkshake.
Evet. Birer tanesi Baby Alive'ın olsun, olur mu?
Olur.
Baby Alive'la paylaşalım o zaman.
Bebelerle paylaştım.
Evet anneciğim.
Bu da benim olsun.
O da senin olsun.
Ben bebelerle dondurmayla paylaştım.
Evet anneciğim, paylaşmak çok güzel değil mi?
Evet.
Bakalım başka ne varmış orada?
Cupcake'ler.
Cupcake'ler varmış ama onlardan da iki tane var.
Evet, bir tanesini bebelerle verelim.
Evet, bir tanesini verebilirsin.
Ay.
Hangisini vermek istersin?
Bebelerle mavi.
Maviyi mi vereceksin? Karadutluyu kendine mi seçtin? Evet. Başka ne varmış bakalım bakalım bakalım. Wow, ekler var orada.
Bir tane bebelerle verelim mi?
Evet, verelim anneciğim, onunla da paylaşalım. Onu da koy. Süpersin.
Bu da benim.
O da senin olsun. Bakalım şimdi o içeceklerde ne var acaba içinde? Milkshake olabilir mi?
Evet.
Hem de çilekli, pembe olduğuna göre.
Bebelerle çilekli pembe olan var.
Evet, Baby Alive'da da var değil mi? Baby Alive sever mi acaba çilekli milkshake'i?
Evet, sever bir içireyim.
İçir bakalım.
Ne kadar çilekli milkshake var.
Evet arkadaşlar, pembe pembe içeceklerin içinde çilekli milkshake koymuşlar.
İçeyim mi?
İç bakalım.
Bunun tadı güzelmiş.
Güzelmiş değil mi? Eslem seviyor çünkü çilekli milkshake'i. Baby Alive da sever mi acaba?
Severmiş.
Sever miymiş?
Oo, severmiş.
Çok mu severmiş?
Paket de yedireyim ona.
<laughs> Yedir bakalım. Cupcake'inden de yedir.
Ay.
Bakalım onu sevecek mi Baby Alive?
Sevdim.
Harika dedi, harika.
Yedim.
ESLEMNUR abla, bunların tadı bir harika. Bu atıştırmalıkları çok sevdim ben. Teşekkür ederim ESLEMNUR abla. ESLEMNUR abla, bunlar bir harika gözüküyor. Tatları da çok güzeldi biliyor musun? Dondurma, ben çok severim dondurmayı. Çilekli çilekli hem de. Milkshake, o da bir harika.
Cupcake.
Sen yedin mi ESLEMNUR abla?
Ay, kap
İçeceği mi döktün ESLEMNU abla ya?
Evet, tekrardan doldurayım.
ESLEMNU abla sen yedin mi?
Yemedim.
Bence sen de ye.
Ben de dondurmadan başlayayım.
Beğendin mi? Oo, karadutlu.
Senin de karadutlu vereyim bence.
Karadutludan mı?
Evet.
Baksam mı acaba tadına?
Bakayım bunu. Tadı da güzelmiş. Sen bunu karadutlu al.
Karadutlu alsam mı acaba? Ben hiç denemedim ESLEMNUR abla karadutlu keki.
Beğendin mi?
Harikaymış ESLEMNUR abla. Sen ağzının tadını her zamanki gibi biliyorsun.
Ay senin içeceğini döktüm.
ESLEMNUR abla ben daha çok hangisini sevdim biliyor musun?
Biliyorum.
Hangisini?
Hepsini mi sevdin?
Ben en çok ekleri sevdim.
Evet. Bunu mu sevdin?
Evet.
Bir de dondurmayı mı sevdin?
Dondurmayı zaten çok seviyorum ESLEMNUR abla ama şimdi
Bir de cupcake. Karadutlu mu sevdin?
karadutluyu sevdim, onu hiç denememiştim ama tadı güzelmiş.
İçeceğini çok beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Milkshake'i de seviyorum zaten ben.
Ben de milkshake denememiştim.
Denememiş miydin?
Tadı güzelmiş.
Güzelmiş değil mi ESLEMNUR abla?
Evet, ben cupcake'sinden değil.
Tamam, cupcake'ini de ye ama bunları her zaman yemiyorsun değil mi ESLEMNUR abla?
Dondurma da yemiyorum.
Evet, dondurma hele ki soğuk havalarda hiç yenmez ESLEMNUR abla.
Evet, bundan ocaklardan buna iyi.
Evet.
Arkadaşlar ben bebeğle atıştırmalıkla paylaştım. Paylaşmak çok güzel arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.